Herkese merhabalar. Anlatacak Şeyler Var podcast serimize hoş geldiniz. Ben Gaye.
Ben Sevil.
Bugün astroloji konuşalım biraz. Ne dersin Sevil?
Çok sevinirim. Tutulmalar da yaklaşıyor zaten. yirmi beş Mart'ta Terazi Burcu'nun beş derecesinde bir tutulma oluyor. Biraz istersen tutulmalarla nasıl baş edebiliriz? Tutulmalara hayatımızı nasıl etkiliyor? Genel bir e, bakış açısıyla dinleyenlere anlatalım.
Çok güzel.
Şimdi tutulmalar aslında hani e, baktığımız zaman ay tutulmaları dolunay zamanlarında oluyorlar ve hani bir şeylerin tamamlanması gerektiğini işaret ediyorlar. E, güneş tutulmaları da yeni ay zamanında oldukları için ne oluyor? Yeni başlangıçlara işaret ediyorlar. O yüzden de hayatımızın böyle joker kartları gibi bizi tetikleyen unsurlar oluyorlar astrolojide tutulmalar. E, bu kişisel olarak belki hani senin haritanda bir etkisi olmuyor, bir şey yok diye düşünebilirsin ama mutlaka etkilediği bir alan oluyor. Ya da hani seni etkilemiyorsa bile ülkeyi etkiliyor ve ülkedeki yaşanan olaylar seni etkilemiş oluyor. Böylece dolaylı da olsa bir şekilde herkes tutulmalardan nasibini almış oluyor.
Kaçış yok aslında.
Kaçış yok. Hiçbir şekilde kaçamayız. O yüzden bizim odağımız nerede? Neye odaklanıyoruz? Ee, önemli olan nokta burası olmuş oluyor. Şimdi mesela hani şeyden küçük bir örnek verelim burada. Hani etki, domino etkisinin nasıl bir şey olduğunu göstermek için, neye odaklanmamız gerektiğini göstermek için. Mesela güne gülümseyerek başladım. İşte çıktım dışarıdan birini gördüm ve ona gülümseyerek selam verdim. Günaydın dedim. Oysa o kişi, karşılaştığım insan çok mutsuzdu ve o gün böyle birazcık üzgündü. O gülümsemem ona iyi geldi. O üzgünlüğünü bir kenara bırakması ve içine bir umut ışığı doğmasına sebep oldu. Ve o da gülümsemeye başladı. Karşılaştı diğer insana, o da gülümseyerek selam verdi. Derken diğeri diğerine ve böylece ne oldu aslında? Gülümsemenin iyileştirici etkisi dünyaya, çevreye yayılmış oldu. O yüzden biz odağımızı iyiye, olumluya çevirirsek e, çevremizdeki insanları iyi ve olumlu şekilde etkileme potansiyelimiz artıyor. Tutulmalara da işte böyle bakmamız gerekiyor. Evet, tutulmalarda ani ve sarsıcı olaylar yaşayabiliyoruz. Çünkü evren bize artık durma, harekete geç diye iteklemeye başlıyor. Bir şey bitiyorsa yeni bir şey başlayacağı içindir. Aslında o biten şeye sıkı sıkıya tutulup o acıda kalmak yerine evet daha iyisi başlayacak deyip belki de o acıdan geçip, çünkü acıdan geçmeden de iyileşme olmuyor. O acıyı da hissedip onu tamamlayıp kabul edip daha iyiye açılmak için kendimize şans vermeliyiz. İşte tutulmalar bize böyle ani yaşamsal olayları e, haber veriyorlar. İşte bir evlilik olabilir, boşanma olabilir, bir bebeğin doğumu olabilir, ev alma olabilir, terfi olabilir, iş değişikliği olabilir, işte ülke değiştirmek, şehir değiştirmek gibi bir şeyler olabilir. İşte okuyanların üniversiteden mezun olduğu zamanlara denk gelebilir. E, yani evren bizim yaşamamız gereken şeyleri tutulmalarla hızlandırıyor.
Kesinlikle. Zaten burada da ben de bir şey eklemek istiyorum. Bazen çok insanlar korkuyorlar ya, mesela astroloji anlamında da bu geçerli. Yani öyle tutulma mı olacak, ne olacak, ben nasıl etkileneceğim gibi.
Evet.
Aslında durup baktığımızda bir dualite evreninde yaşıyoruz ve dediğin gibi kötüler de var, iyiler de var ama biz kendi seçimimizi kendimiz yapacağız. Pozitifte kalmak istiyorsak pozitifte kalmayı seçerek o niyetimizi ortaya koyacağız. Bence bundan dediğin gibi işte çok böyle korkup kaçmak, işte o krizlerle boğuşmak yerine ben bundan ne öğrenebilirim, ben bundan ne ders çıkartabilirim, benim hayatıma katkısı nedir deyip önümüze bakıp tekrar yola çıkmak aslında ne?
Evet, akışta kalmak Aynen. aslında. İşte bu haftalarda şimdi yirmi beş Mart'ta bir tutulma var Terazi Burcu'nun beş derecesinde, sonra sekiz Nisan'da da Koç Burcu'nda bir tutulma olacak. Yani bu arada aslında yaşadığımız olaylar bize bir fragman, bu tutulmanın bizi nasıl etkilediğini gösteren fragmanlar olacak. Koç terazi aksında olduğu için de bu tutulmalar özellikle ilişkilerdeki dengeleri ortaya çıkaracak tutulmalar olacak. Eğer ben kendi içimde bir dengeye sahipsem, kendimle olan ilişkim iyiyse çok daha rahat bir şekilde, akışkan bir şekilde ilerleyeceğiz. Ama kendimle olan ilişkimde işte onaylanma ihtiyacım yüksekse, kurban bilincim yüksekse, kendimi sürekli başkalarına feda ettiysem ne olacak? Hop bir dakika diyecek evren bize. Dur, bir kendine gel, bir kendini toparla. Hani bu kurban bilincinden çık diyecek ve o kurban bilincindeki ilişki modelleri aslında değişmeye başlayacak ve o ben, sen dengesi, biz dengesi bir şekilde bir evrimden geçiyor olacak bu dönemde. Yani çoğumuzun ilişkisi e, mercek altında diyebilirim. Sağlam ilişkiler çok daha güzel yerlere giderken e, sağlam olmayan bu kurban bilinciyle beslenen ilişkilerin e, sonuna gelebilir. Yani bu dönemde aslında evlilikleri de çok fazla duyacağız, boşanmaları da çok fazla duyacağız. O yüzden hani benim tavsiyem dinleyenlere kendileriyle olan ilişkilerine bir baksınlar. Çünkü kendimizle olan ilişkimiz iyiyse, yerindeyse, kendimizle keyif alıyorsak eminim ki dünyadaki herkesle olan, her şeyle olan ilişkimiz de çok daha iyi olacaktır. O yüzden önce kendimiz dengede olmayı öğrenmeliyiz.
Çok güzel bir noktaya değindin gerçekten. E, hayatın bir sürü sürprizi olacak. İşte tutulmalar da bunlarla birlikte tetiklenecek ama korkmaya ya da endişelenmeye gerek yok. Sonuçta akışta olduğumuz müddetçe her şey bence bizim hayrımıza olacaktır.
Evet. Evet, yani bir de dolunay zamanında olduğu için duygular daha da büyüyor. Hani terazi burcunda da denge duyguları, hani bilmiyorum bu son zamanlarda duygusal patlamalar yaşamaya müsait olacağız. O yüzden hani duygu kontrolünü yapmak bizim elimizde. Ee, hani re- resilient denen bir kavram var. Duygusal sağlamlık aslında. Biz kendimizi duygusal olarak ne kadar sağlam hazırlarsak hayata karşı o kadar daha e, güçlü ayakta kalabiliriz.
Ben de işte son zamanlarda şunu mesela bir duygu geliyor ya, mesela bir düşünce geliyor, işte bilinçaltın konuşuyor, bir vesvese geliyor o an. Daha düşünsel olmamış bir şey için endişelenmeye, kaygı halinde bulunuyorsun. Aslında daha o duygu gelmedi ya da o olay daha meydana gelmedi. O yüzden o duygu sürelerimizi de bence kendi içimize kısaltmamız lazım. Hani O duyguda çok uzun süre kalmayın.
İşte kaygı, <laughs> hani kaygı dediğimiz olay var ya, kaygı bence birçok şeyi tetikliyor ama olumsuz yönde tetikliyor.
Evet.
O yüzden kaygı kontrolü çok önemli.
Kesinlikle.
Hani bilmediğimiz çocuklar mesela çok saflar ve hani o anı anlık yaşıyorlar. Duygularını da yüksek yaşıyorlar. Her şeyi çok e, güzel yaşayabiliyorlar. Hani o bakış açısında kalabilsek keşke ama yetişkin e, boyutuna geldiğimiz zaman ne oluyor? Biz adım sonrasını
Tabii kirayı nasıl ödeyeceğiz, faturaları nasıl ödeyeceğiz diye.
hepsini düşündüğümüz için o kaygı seviyemiz çok yükseliyor ve hani o çocuklukta o kaygıyla baş etmeyi öğrenemediysek eğer yetişkinlikte de o kaygıyla baş etmek bizim için çok zor oluyor. Ve gelecekte kalıyoruz aslında. Şimdi de kalmayı öğrenmemiz gerekiyor. Hani şöyle bir söz var, ben çok seviyorum. Dün geçti, yarının geleceği belli değil. Öyleyse bugünün kıymetini bil diye. Hani bu anın tadını çıkarmaz. Elbette ki gelecek için hani iyi olmaya çalışacağız. Hani geleceği bir yok saymayacağız. Geçmişten derslerimizi alacağız ama şu andayız. Ben şu anda ne yapabilirim? Şu dakikayı nasıl yapabilirim? Mesela işte atıyorum trafikte çok yoğun bir trafikten geldiniz eve. Yoruldunuz, hani böyle çok modunuz düştü ama onu kapıdan içeri girerken hani <laughs> arabada bırakmak gerekiyor. Onun yolunu öğrenmek gerekiyor. Nefes çalışmaları, ben hep nefesten örnek veriyorum. Çünkü bana çok iyi geliyor. Nefes çalışmaları yapmak ya da size iyi gelen müziği dinlemek, resim yapmak, her neyse o iyi gelen şey, o ana döndürmek için çalışma yapmak, o merkezimize gelmek için çalışmak bize iyi gelecektir. Benim tavsiyem <laughs> nacizane bu yönde.
Tutulma ile ilgili bizim de bu podcast'te çok güzel noktalara değindik. Umarım dinleyenlere de fayda sağlar, katkı sağlar.
Şunu e, özetle söylemek istiyorum. E, başınıza gelen olaylara, duyduğunuz sözlere, aklınızda kalan şeylere çok dikkat edin. Çünkü bu tutulmaların size ne mesaj verdiğini gösteriyor. Hani ilişkilerle ilgili dedik, hani dengeye gelmekle ilgili daha çok ben ve biz olmakla ilgili konular ortaya çıkacak ama bireysel haritalarımızda hani belki sizin iş alanınızdan geçiyordur ve kariyerinizle ilgili bir noktaya tetikleyecektir. Oradaki dengeyi kurmanızı sağlayacaktır. Ne bileyim ev taşınma alanınıza denk geliyordur. O, o alanla ilgili dengeye gelmenizi şey yapacaktır. Hani bunlar neden geldi diye isyan etmek yerine aslında akışta kalıp kabule geçmeniz sizin bu süreci daha kolaylıkla ve rahatlıkla geçirmenize yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Keyifli bir dönem olsun inşallah.
Evet, bu dinleyen arkadaşlarımıza ben çok güzel katkılar ve farkındalıklar içeren bir podcast oldu. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Sevgiler, hoşça kalın.